Gördüğünüz gibi biz en son dolabımızı masmavi yapmıştık. O zaman gelin şimdi de dolabımızı sapsarı yapalım. O zaman buradaki eşyaları bir, iki, üç toplayalım. Topladık. Şimdi arkadaşlar sapsarı bir oda yapalım mı? Hadi gelin sizlerle birlikte yapalım. Aa, burada gizli bir şey buldum. Şimdi amcamıza bir tane kutu alalım. Yeni kutumuzu koyalım. Aa, bunda eşyalarımız varmış. Başka kutu alalım. Evet, bu kutuda yok herhalde. Evet, bunu alalım. O zaman arkadaşlar hadi sıra eşyaları almaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Şimdi ilk önce buraya girelim. Yuh arkadaşlar, burası yine değişmiş. Ben böyle bir hile olduğunu bilmiyordum. Bu arada ben şoka giriyorum. Şok derken arkadaşlar markete giriyor gibi olmadım ama. Ayrıca bu arada şaka mı şu an? Ben delireceğim en sonunda. Neyse. Bu tatlıymış. Bunu da alalım. Şimdi geriye kalanlarını da hemen yapalım yapacağımızı bir kere yaptığımız gibi. Şimdi karakterimizi alalım. Karakterimizi şu kıyafetlerden giydirelim. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi ilk önce buradan sarı bir şey arayalım. Yaptığımız şeyin yine arkadaşlar bence aynısını yapalım. Çok güzel oldu. Şimdi sarı ayakkabı olarak bunu da mı saysam? Evet arkadaşlar, bunu da soyuyorum. Çünkü altı bunun da sarı olduğu için. Sarı bir. Bundan mı alsak acaba? Evet, bence çok güzel oldu.
İkinci kombinimize o zaman geçelim. Evet, şimdi bence arkadaşlar şu an bir elbise alalım. Mesela bunun rengi değişiyormuş. Bunun da. Ama bakalım başka neler varmış. Ay bu çok güzel. Keşke bunun rengi değişse, yaksa çok güzel. Bunu da sarı rengimize boyuyoruz. Güzel bir şapka alıyoruz. Bugün de böyle şapkayla dolduralım istiyorum ya şöyle. Burada ayrıca hepsini de böyle kendime kendim yapmayacağım. Böyle arayacağız da. O zaman arkadaşlar şimdi biraz arayalım. Hı, burada da çok oluyor. Buradan da alabiliriz. Bu sarı, bu sarı, bu sarı mesela bayağı sarı varmış burada da ya. Şunların ikisi de sarı. Evet, şimdi başka yerlere gidelim. Evet arkadaşlar, bence biz kendimizin yapmasına devam edelim. Şapkamızı da hemen koyuyoruz. Evet, evet arkadaşlar yine yapıyoruz. Şimdi bu sefer ne kıyafet giysek? Buralara bakalım be. Buradan arkadaşlar bu da varmış ama bence çirkin. Hmm. Fena değilmiş. Ama biz yine de bir elbise bakalım yani. Çünkü çok tatlılar. Bunu mu alsak? Evet arkadaşlar bu çok çocuksu ve tatlı. Bu sarı bir tane alsak. Heh, bu güzelmiş. Ama arkadaşlar biz çok da çorap koymuyoruz. Evet arkadaşlar şimdi biraz e, yüzümüze bunlardan falan çevirelim. Evet arkadaşlar bunu da koyduk. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bir altımıza bu, üstümüze de bunu alıyorum. Bunu da yerine koyuyorum. Açalım hemen. Evet. Evet şimdi yenisine geçiyoruz. Girdim bile. Buradan güzel bir alt bulalım. Evet bu da oldu. Şimdi başka bir tane geçiyoruz. Hmm. Üstümüze bunu alalım. Hem şöyle hemen bunu alıyorum. Üstüme bunu da alayım arkadaşlar. Bu da sarımsı. Yani şu montumu da alayım ama bu en güzeli, ondan vermem. Yani şimdi altımıza da bunu alıyoruz. Bunu da koyuyorum. Belki başka yerlerde de şeyler var. Onları da alacağız. Şimdi başka kombinler yapıyorum. Hmm, elbise alalım. Şöyle bir elbise gördüm ben. Neredeydi? Evet, bu elbise, bunu alıyorum. Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Favorim bu oldu benim favori.
Evet. Evet. Şunu da ay asabilsem de şöyle astım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sarıya boyayacağım. Bu da çünkü güzelmiş. Altıma da etek gibi bir şey alacağım. Bu vardı. Hmm, bu ne ya? Hmm, altımıza da şunu alalım bence ya. Arkadaşlar. Altımıza da o zaman arkadaşlar şundan alalım. Bunu da yaptık ya. Neyse, güzel bir elbise gibi bir şey alalım işte bundan. Evet arkadaşlar, bundan aldım. Uuu, bu çok tatlı. Evet, şimdi başka bir şey alalım neyse. Bunu aldım. Evet. Şimdi buradan böyle. Evet, elbisemizi koyduk. Bugün her şeyimiz elbise günü olacak herhalde. Buradan da şöyle sarıları alalım. Ay, bunu veremem ama çok güzel. Vermem onu ellere. Evet, şöyle bir poşet var. Bu poşeti de sayıyorum. Evet, şimdi başka bir kombin yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar bunu yapıyoruz. Hemen çabuk çabuk yapıyoruz bugün arkadaşlar her şeyi ya. Bunu da alıp yine koyuyorum. Şimdi biraz gezinmeye gidiyoruz. Evet, şimdi elimize veriyoruz. Gezinmeye gidiyoruz. Bakalım nerede vardır? Evlerde çok olur. Doktor şeyleri, malzemeler falan da alacağım. Buradan bir kupa alalım. Burada bir şeyler var ama çok da önemli bir şey yok. Buradan şu pijamayı alalım. Evet, başka ne alabiliriz sarı? Aa arkadaşlar, bu gelmiş, bu yoktu burada. Hemen şu şeyleri alıyorum. Evet, şimdi gidiyoruz buradan. Nerede olabilir ki? Hmm, düşünsem burada olabilir. Evet, burada bir tane buldum. Çok da güzel değil. Evet arkadaşlar, bunlar da varmış. Bunları da hemen alıyoruz. Bir ayakkabı, iki tane de şöyle kıyafet. Evet arkadaşlar, bunlar da sarıydı. Bunları da alıyorum ama bu da arkadaşlar beyaz ama bunu da alacağım. Yani şimdi arkadaşlar aldıklarımızı koymaya başlayalım. Sonra arkadaşlar yetmezse yeni, yenilerini almaya devam edeceğiz. Geldik. Gördüğünüz gibi bomboş. Aa, bunu unutmuşuz. Atalım. Aa, bu da varmış. Bunu da şöyle koyuyorum. Evet, eşyalarımızı şimdi yerleştirmeye başlıyorum. Elbiselerden falan çok aldım arkadaşlar ya. Şöyle üst üste koymak istiyorum bunları. O zaman hazırlayalım. Evet arkadaşlar, sarı dolabım da hazır. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.